Senin yerinde olsam beni istemeyen bir kadını zorla yanımda tutmak yerine giderim kendime bir mezar açarım. Kendimi de içine gömerim.
Ben neden mutlu olamıyorum? Hayat neden bana böyle davranıyor? Burama kadar geldi. Ben yeter artık diye bağırmak istiyorum ya. Benim kimsem yok! Yapayalnızım!
Sadece sevmek yeter diye düşündüm ama yetmiyormuş. Böyle dünyada tek başıma kalmış gibi hissediyorum.
İçimi söktü aldı benden. İçimi söktü aldı. Neden yaptı? Nasıl yaptı? Ben nasıl buna izin verdim?
Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim.
Tanıştığımız gün var ya. O güne lanet olsun.
Sen benim ilk aşkımsın. Sen benim ilk sevgilimsin. Ama ben senin neyini bilmiyorum.
Ben seni çok seviyorum Ferit ya.
Şaka mısın sen ya? Sen hiç aynaya bakıyor musun? On tane kalbim olsa birini bile sana vermem.
Bir yangın ki ciğer ciğer.
Ben seni gerçekten
Gerçekten.
Unutma. Hiçbir şey yarım kalan bir sevda kadar can yakmaz.
Vazgeçtim belki çoktan.
Gerizekalı. Ya ya siz beni buluyorsunuz. Gidin ya.
Ah ah. Ya sen nereden öğreniyorsun bunları? Bizim köyde ben duymadım böyle küfürler ya.
Geçmiyor. Geçiyor sanıyorsun ama sadece alışıyorsun yokluğuna.
Sen hiç birine ilk görüşte aşık oldun mu?
Evet, oldum. Gerçekten. Zaten aşk dediğiniz bence ilk görüşte olmalı. Sonradan olursa tamamen işin içine çıkarlar girer. Aşk ilk gözde başlar, kalpte biter.
Ama şimdi başka renkte bakıyor.
Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla.
Geçmişine saygı duyuyorum. Kaç sevgilin oldu? Kaç?
yirmi sekiz.
Oha! yirmi sekiz ne lan?
Seni o kadar çok sevdim ki. Hem de o kadar çok.
Ya yeter ya, yeter yeter yeter. Evet, ben bir zamanlar mutluydum. Ama şimdi köpekler gibi mutsuzum. Anlıyor musun, mutsuzum.
Neden yapıyorsun bunu kendine? Sen bunu hak etmiyorsun.
Çünkü seviyorum.
Çok üzgünüm. Kanadı kırılmış bir kuş gibiyim.
Susmaz gönlümün yarası, çık gel Allah'ın belası. Kavuş.
Sen gerçek misin?
Gerçeğim.
Kız.
Hı?
Hiç. Adını söylemek hoşuma gidiyor.
Ben senin için beş buçuk yıl cehennem yaşadım. Sen benim için birkaç ayı bile göze alamadın.
Sen hayırdır kızım? Devam et, niye iş çıkaracaksın başıma?
Deli dolu bomba gibi kızlar burada. Canavar hepsi can ciğer.
Arayı biraz açalım.
O beni çok seviyor. Çok hem de. Ayrıca beni asla bırakmayacak.
Asla asla deme.
Çok sigara içiyorsun.
Öyle bakıyorsun ki. İnsana başka şans tanımıyorsun.
Anne. Ben hala onu rüyalarımda görüyorum anne.
Bu bizim hikayemiz. Çok üzgünüm ama gerçek bu. Sen bu hikayede yoksun.
Daha yakın durabilirim. Yarın da yanında kalabilirim. Ben gelip yaralarını sarabilirim. Tüm şımarık oyunlara kanabilirim.
Erkeklere güvenmemem gerektiğini daha o zamanlar anlamıştım anlamasına da. İnsan ders almıyor işte.
Onu karısıyla çocuğuyla görmek ne kadar zor. Senin haberin var mı?
Belki var. Var belki. Bu dünyadaki tek mutsuz aşık sen misin?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlar.
Eğer gidecek bir evim olsaydı bir dakika durmazdım. Eğer yapabilseydim kaderimi hiçbir erkeğin ellerine bırakamazdım.
Hep uzak durmak istiyordun ya. Bence gidebilirsin artık. Aramızda okyanuslar var.
Beni daha kaç kere ardında bırakıp gideceksin? Verdiğin sözler ne olacak?
Unut beni, unuttuğum gibi seni.
Ne istiyor benden? Ne istiyor benden? Yani ben istediği her şeyi yapmadım mı?
Aşık olunca nasıl hissedersin?
Abi ben aşık olmayı yıllar önce bıraktım.
Sıkılmışım gibi hayattan anlayın, benim daraldı sanki nefesim, gelmeyin uzaklaşın.